Açın kendini! Açın! Açın! Bu kadını susturun! Bu kadını sussun! Açın! Açın! Ay! Açın! Aa! Açın! Neredeyim ben? Kezber abla. Hasan'ın üstünü ne arıyorum? Kim çıkardı beni buraya? Zaten kaderim neydi? Yeter ya rezil. Vallahi yemin ederim hiçbir şey yapmadım. Sadece burada insan gibi derslerime çalışan, işine gücünde bir insanım. Bana bunu yaptığınıza inanamıyorum.
Urfa'da güzel bir kına gecesindeyiz şu anda.
Geldi gelin kınası, çatlasın kaynanası.